Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere günlük makyajımızı hızlı bir şekilde nasıl gece makyajına çeviririz? Bunu göstereceğim sizlere. Öncelikle hepinize teşekkür etmek istiyorum. Şu son videolarıma çok güzel yorumlar aldım. Teşekkürler. Bu arada beni Instagram'dan, TikTok'tan takip edebilirsiniz. TikTok hesabım çok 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 yeni. Oradan da desteklerinizi her zamanki gibi bekliyor olacağım. Görüyorsunuz zaten makyajım bayağı silindi. Bu sabah da sadece şu üst kirpiklerime maskara geçtim. Şu kontürüm yok gibi. Dudak kalemim falan da komple silinmiş. İlk gözlerden başlamak istiyorum. Bunun için Urban Decay'in şu Naked Heat isimli far paletini aldım. Bu arada şunları falan komple temizlemem gerekiyor. Ama nude tonlar her zaman iyidir. Her kombine uygun olan renkler bunlar. Şu açık rengi alacağım ve katlanma bölgesine şu rengi geçeceğim. Bu arada gerçekten şu an çok az var. Yani makyajım yok gibi. Biliyorsunuz zaten ten makyajını çok hafif geçiyorum. Şöyle bir fırça yardımıyla biraz ürün aldım. Fazlalıkları atıyorum. Ve bunu tüm göz kapağıma hızlı bir şekilde geçiyorum. Şöyle tekrardan biraz ürün aldım. Fazlalıkları atıyorum ve tüm göz kapağıma geçiyorum. Bu arada altımda tekrardan şöyle bir üst var. Hiçbir şey giymemişim gibi görünüyor ama asla öyle değil. Evet, bunu tüm göz kapağımıza geçiyoruz ve aynı rengi tekrar biraz böyle fırçamı aldım, fazlalıkları atıyorum. Alt kirpik diplerime de geçiyorum. Bu arada yan komşular şu an parti veriyorlar galiba. Ses geliyor olabilir. Şöyle sıcak alt tonlu bir kahve alıyorum. Fazlalıkları attım. Bunu da katlanma bölgesine geçiyorum. Ve şu köşeleri çok minik yukarıya doğru şey yapıyorum, çekiyorum. Yani kaşımın bitiş noktasına doğru. Bunu daha koyu ya da daha farklı renklerle de yapabilirsiniz. Yani illa nude renkte farlar kullanmak zorunda değilsiniz. Ben ama şu renkleri gerçekten her şeye yakıştırıyorum. Fırçamda kalanları da alt kirpik diplerime geçiyorum. Tekrardan aynı far paletten şöyle koyu renkte bir far rengi alıyorum. Ve bir kuyruk çiziyorum. Yani bir eyeliner kuyruğu.
Ben gece makyajlarında göz kalemi çekmeyi çok seviyorum. O yüzden şöyle Nars'ın siyah bir göz kalemi var bende. Bunu şöyle geçiyorum hemen. Kahverengi tonlarında da bir kalem geçebilirsiniz. Ben farklı olsun diye siyah kullanmak istedim bu sefer. Böyle çok minik alt kirpik diplerinize de taşırabilirsiniz. Fırçamla tekrardan şu alt kirpiklerimin üzerinden geçiyorum. Şurayı çekiyorum yukarıya doğru. Böyle çok güzel hafif bir smoky eye yapmış oluyoruz. Şu rengi tekrardan alıyorum. Fazlalıkları atıyorum ve katlanma bölgesini daha da koyulaştırıp derinleştiriyorum. Çok fazla öne çekmeyin. Bu kadar yeterli. Alt kirpik diplerime de maskara geçeceğim. Yan komşular ne kutluyorlar acaba, çok merak ettim. Gidip sorsam mı? Ben The Balm'ın aydınlatıcısını aldım. Göz pınarlarıma ve kaşımın altına geçiyorum. Siz herhangi bir aydınlatıcı alabilirsiniz. Yani illa The Balm'ın aydınlatıcısını almalısınız diye bir kural yok bu kanalda. Elinizdekilerle bu tarz makyajlar yapabilirsiniz, inanın bana. Şimdi hemen yani göz makyajımız tamamdır. Bence şu an ışıktan biraz daha hafif duruyor ama baya böyle aynadan baktığım zaman koyu koyu çok güzel bir gece makyajı. Toz bir kontür ürünü aldım. Şöyle keskin bir fırça ile, şöyle keskin sert bir fırça ile yüzümü kontürlüyorum. Elmacık kemiklerimin altına, alnıma doğru ve çeneme doğru geçiyorum. Şöyle keskin bir hat oluşturuyoruz. Yüzüme renk geldi resmen. Evet. Şöyle burnunuza da geçebilirsiniz. Tamamdır. Şöyle şuraya falan da geçin. Gıdığınız varsa şey oluyor. Yok gibi görünüyor. MAC'in Give Me Sun isimli bronzerını aldım. Bunu da şöyle pofuduk bir fırça yardımıyla şuraya geçeceğim.
Ve sıra geldi aslında en önemli kısmı. Biliyorsunuz ki gün içerisinde çok terliyoruz. O yüzden şu T bölgemiz yağlı görünebilir. Bunun için pudramızı alıyoruz ve fırçayla yapayım en iyisi. Pudramızı alıyoruz ve şu burnumuzun kenarına, göz altlarımıza tekrardan bir kat pudra geçiyoruz. Gördünüz, hiçbir şekilde tekrardan concealer, fondöten bir şey geçmedim. Son olaraktan da Milk'in şöyle bir krem aydınlatıcısı var bende. Şöyle parmağımla biraz ürün aldım. Bunu da elmacık kemiklerimin üzerine geçiyorum. Dilerseniz alnınıza falan da geçebilirsiniz ya da burnunuzun üzerine. Gece makyajlarımda ya da özel gün makyajlarımda bol bol aydınlatıcı kullanmayı çok seviyorum. Gece yıldız gibi parlıyorsunuz bu şekilde. Bu arada siyah bir far ile şurayı tekrardan biraz daha da derinleştirdim. Çünkü nedense ışıktan dolayı makyaj hafif gibi görünüyor ama asla değil. Tabii isteyen takma kirpik falan da takabilir ama ben gerek duymuyorum şu an için. Dudak kalemi olarak gördünüz zaten. Kaş kalemimi kullanacağım. Şöyle koyu bir dudak yapmak istiyorum. Dudağımı şu kalem ile çerçeveliyorum. Parmağımla şöyle dağıtıyorum. Dior'un şu lip gloss'unu aldım. Ve son olaraktan da Charlotte Tilbury'nin şu sabitleme spreyi ile yaptığım makyajı sabitliyorum. Makyaj efsane oldu. Yani takma kirpik falan da takarsanız muhteşem olur. Böyle tamamlanır her şey ama hızlı bir şekilde evden çıkmanız gerekiyorsa bu bile yeterli. Çok güzel oldu. Şu kafamdakini de çıkarayım.
Yani görüyorsunuz zaten kafamdakini çıkardım. Direkt makyajın tüm havası değişti. Böylelikle günlük makyajınızdan 10-15 dakika içerisinde gece makyaja geçiş yapabilirsiniz. Ben çok beğendim. Gerçekten efsane oldu. Çok beğendim. Siz de bu makyajı beğendiyseniz, bu videoyu beğendiyseniz bu videoya bir like, bir yorum atmayı lütfen unutmayın. Görmek istediğiniz videolar varsa bunu yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bu arada dediğim gibi beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi de unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.